Tembeldik tabii, çok tembeldik. Hele şu matematik. Texas El Paso Islamic Center aradı beni. Dedi biz seni istiyoruz dedi. Tonya'dan fena, Trabzon'da Tonya'da adam vurulurdu derler diye orada daha fena. Sonra bakıyorsun o istiyor seni, o istiyor, o istiyor. O zamanlar çok camiler istiyordu beni ya. Şimdi kimse istemiyor zavallı. 58 yaşında kim ne yapsın beni? Turşuyu mu kuracak? Şöyle bir şey aklıma geldi. Hepimiz tembeliz dedim. Şimdi bunlar ağır ağır yemişler iftarı. Gidip yatacaklar dedim. Tesbih namazını kıldırdım. Brothers, stay. You are not leaving. We have to complete 200 push-ups before we leave the masjid. 30 milyon kişi izlemiş. Türkiye'de yapsan döverler adamı değil mi? Yapamazsın Türkiye'de ya. Islamic Society of Baltimore. Bu gençlerin ISB, yani Islamic Society of Baltimore, ISB'nin aktivitesi, gençlerin aktivitesi yani. Bu yılda bir oluyor, koşu yapıyoruz. 5K yani 5 kilometre koşu yapacağız. Merhaba, ben İsmet Akçin. 25 yıldır Amerika'da yaşıyorum. 1966 Trabzon Sürmene Köprübaşı Beşköy Dağardı köyünde doğdum. Biz 7 kardeşiz. Bütün aile benim Belçika'da. Ben hariç. Ben 6 yaşındayken babam daha önce gitmiş. Ben 6 yaşındayken annem ve kardeşlerimi almış oraya. Biraz acı. İki ablalarım ve iki küçük, benden küçük olan kardeşlerim, 4 kişi gidiyorlar. Ahmet var, Emine var. Onlar da orada doğuyorlar daha sonra. Beni de götüreceklerdi. Dedem beni çok severmiş. Dedi bunu asla götüremezsiniz dedi. Düşünsene yani evde kardeş yok, iki yaşlı dede neneyle büyümek de şey değil. Çok severdim onları ama. 4. sınıfa kadar köyde okudum. Sonra ailem beni Belçika'ya götürdü. Bir yıl orada okudum. Bir yıl sonra tekrar geri babam getirdi beni köye. Herhalde biraz tembeldim, aksiydim. Baklar bu çocuk okumayacak. Babam geliyor, en iyi Kur'an kursu neresidir? Eve de uzak olacak, eve gelmeyecek. Rize Kendirli dediler. 3 seneden fazla orada kaldım işte. Hafızlığı bitirdik. Sonra baktılar, bu rahatsız oldu, zayıfladım. Bunu bir bakıma alalım Belçika'ya. Bir yılda ortaokula girdim orada.
How are you?
Alhamdulillah.
Mashallah, brothers are very active. He looks golden age, but he is strong, mashallah.
I am golden age.
Devamlı, devamlı bizimle, yani golden age diyoruz. Yani 60'ın üzerinde olan kardeşlerimize. Bunlar da katılıyor aktivitelerimize. Bugün koşu, bir kısmımızı koşacak, bir kısmımız da aynı güzergahta yürüyüş yapacak yani bugün. Hafızlık bitti. Tekrar işte ortaokula bir sene orada okudum. Sonra dedi ki babam bunun okuması lazım. Bu burada hafızlık bitirdi. Geri gönderdi. Samsun İmam Hatip'e kaydetti. Remzi Yavuz müdürümüz. O da çok zordu. Ama alıştık, alışıyor insan. Biraz acı. Ama Ramazan'da bir araya geliyorduk. Şimdi Ramazan'da babam geliyor, aile geliyor. İşte o Ramazan'daki o bir ay aileyle her sene onu böyle çocuk bekler. Ne zaman Ramazan olacak da beraber. Şu sahurda kaşık sesleri var ya, onları unutamıyorum. İmam Hatip'i bitirdik. Tembeldik tabii, çok tembeldik. Hele şu matematik, ilahi şarkı, şarkı türkü bayağı söylerdim. Ya baktım Kur'an-ı Kerim yarışmaları var Samsun'da. Ya dedi İsmet dedi, benim şimdi eniştem. İsmet sen niye katılmıyorsun dedi. Ya sen çok güzel sesi var. Ben dedim utanırım ya, okuyamam. Ya dedi sen Kur'an okuyorsun bazen filan. Doğru diyorsun ya, ne yapayım? Yarışmalara katıldım. Baktım Samsun birincisi, Samsun ilçeler birincisi. İmam Hatip Lisesi 4 sene malum. 3. sene bitti, evlendik. Kızımız vardı, Buşra vardı. Öyle mezun oldu. Sonra Ali doğdu, Ali Furkan oğlum. Neyse, şimdi İmam Hatip bitti. Başarısız bir şekilde mezun oldum. Yani iyiyle bile mezun olamadım İmam Hatip'te. Beyazı da çok var, siyahı da çok var. Yani şöyle söyleyeyim, herhalde bir 27 ülkeden, tahminime göre 30, 27, 25, 30 ülkeden cemaat var. Cemaatin büyük bir kısmı eğitimli, okumuş. Şu son zamanlarda özellikle biliyorsunuz, computer science, bilgisayar alanında çok çığır açılmış. Zaten idarenin çoğu bilgisayarcı ya da doktor, mühendis bu şekilde.
Sonra benim arkadaşlar var. Ya Mısır'a git El Ezher, bir El Ezher furyası çıktı ki bütün Türk İmam Hatipler Ezher'e Ezher'e. Yani 3000 kişiydik anlayın ben gittiğim zaman da 1991'de. Aradım onu. Ya İsmet dedi ya gelsana dedi ya bura çok güzel dedi gel dedi. Ya dedim becerebilir miyim? Ya dedi İmam Hatip'teki çalışmanla beceremezsin diyor. Sen orada pek çalışmazdın. Ama burada günde 10 saat çalışırsan becerirsin dedi. O vesile oldu, Allah razı olsun. Gittik El Ezher'e ve sınıfta kalmadım elhamdülillah. Günde 10 saat. Aileyi aldık ikinci yıl, Allah rahmet eylesin. Babam destek oldu. 4 yılda bitirdim. İşte İslam merkezleri, bana görev teklif eden İslam merkezlerin öncelikle ilgi buldukları şey odur. Kur'an okuma şey yönü, stil yani. Onun etkisi çok oldu. Bir de Rize'ye borçluyum onda tabii. Rize hafızlık, ona da borçluyum.
Today I got Sheikh Ismet on my left, Sheikh Saad on the right.
Let's do it.
We're gonna go running around the block, 5K for ISB Athletic Fields. You wanna make sure to come out every time and join us for our hikes every Sunday with the Sheikh. Let's go, let's go.
Let's do it, please. Yallah.
Ezher bitti. Türkiye'ye geri geldik. Dediler ki sizin diplomalar iptal. Ne yapacağız? Siz dedi Şeria Fakültesi okudunuz. Fıkıh yani demektir. Siz 2 yıl bütünleme Ankara İlahiyatı okuyacaksınız. Orada ikisi de duramadım ben. Yok dedim. Beni ikna ettiler. Sen de yaşın büyüdü dediler. Yaşın büyük. Askerliğini yap. Şimdi askerliğini yap da ulan askerliği zor filan. Dedim biraz Kemal Sunal'ın şeyini izleyeyim. Belki heveslenirim. <laughs> Şaban askerde. Ula bir baktım dedim askerlik ne kadar zevkli bir şey. <laughs> Ula giderim askere bakarım hiç alakası yok. <laughs> Ondan sonra Samsun biraz fahri görev yaptım. Ramazan'da işte orada burada teravih kıldırma. Baktım ki Samsun biraz dar geliyor. Dedim hanım da İstanbul'u zaten. Baktım İstanbul, herkes İstanbul'a gidiyor. Gitti. Orada görev yaptık. Ebu Bekir Vakfı vardı. Orada İmam Hatip öğrencilerine ders veriyorum. Yatılı kalanlara. Birkaç ay orada kaldım. Sonra ben Sultanahmet'e gidiyorum. Şeye gidiyorum. İsmail Biçer'i dinlemeye kaydediyorum okumasını. Emrullah Hatipoğlu hocamla biraz şey yaptık. Ziyaret ettik. Dedi sen yatsı namazı kıldır dedi. Ben senin Kur'an'ını, namazını dinlemek istiyorum. Hocam kıldırmayayım dedim. Niye dedi. Dedim heyecanlanırım, çok kalabalık. Sen ne zannediyorsun diyor. Kaç kişi var burada?
Dedim herhalde 1000 kişi var. Güldü. Sen bir kıldır dedi. Baktım bir saf bile yok. Orada aradı Osman Asılsoy yanımda. Dedi bir eleman var dedi, işine yarayacak dedi. Senin Gümüşhaka'da, Gümüşhaka, Silivri. Yaptığın külliyede dedi, o lazım bize dedi. Orada dedi görev yapsın dedi. Gönderdi, anlaştık, şey yaptık. Başladık orada görev yapmaya. İşte İGDAŞ Genel Müdürü Mahmud Efendi 10 kişi timle geldi iftara. Baktım Osman abi herkesi tanıyor. Milletvekilleri geliyor, o geliyor, bu geliyor. İGDAŞ Genel Müdürü geldi. Dedi ki ya hocam dedi Amerika'ya niye göndermiyoruz? Bu külliyenin aynısını orada niye açmıyoruz dedi. Halbuki ben ne anlarım külliye. Ya dedim gidelim dedim. <laughs> Biraz şey geldi bana. Gittik. Güya 3 ay kalacaktık. Gittik New Jersey'ye, Paterson. Böyle bir fikirlerden bahsedeyim işte böyle bir şey. Hocam dedi o işleri boş ver ya. Burada dedi sana ihtiyaç var. Külliye mülliye kolay mı o iş dedi ya. Ben zor dedi şey yapıyoruz dedi. Gece gündüz çalışıyoruz dedi ya. Recai Subaşı Allah razı olsun. Dedi bana ki hocam dedi Manhattan'a gidelim. Dedim Manhattan nedir dedim ya. Bak ne kadar cahilim ben. Cuma kılacağız dedi. Bir cami var orada kuvvetleri müthiş bir cami dedi hocam. Orada bir cuma kılalım dedi. Tamam. Ya gittik ama kalabalık. Cuma'yı kaçırdık. Cemaat dağıldı. Eşref, Şeyh Eşref, asistan imam. Ona rastladık. Konuştuk, şey yaptık. İkindiyi kılacağız. Gittik, ikindiyi kıldık başka bir camide. Ya dedi imam gelmemiş benim için bu kıldırsın mı kıldırsın. Ben Kur'an okurken baş imam yetişti ikinci rekatta. Namaz bitti geldi tokalaştık. Sen dedi Mısır'da mısın? Yok dedim Türk'üm falan. Dedi ki ya dedi sana ihtiyacımız var dedi. Bak dedi. Ne iş yapıyorsun? Dedim hiçbir iş yapmıyorum. Cuma günü, pazar günü dedim gaz istasyonunda dedim çalışacağım dedim. Başlayacağım çalışmaya. Şu anda dil kursuna gidiyorum dedim. Full time. Dedi pazar günü gel bize dedi. Kur'an okuyacaksın dedi. 5 kere Kur'an okuyacaksın. 70 tane imam dedi. İmam gelecek, konferansımız var dedi. Tamam dedim, geldim. Pazar günü işe başlayacaktım. İptal ettik. Ne işi dedi ya şey Recai. Bırak dedi şeyi ben hallederim dedi. E dedim bizim külliye işi ne oldu? Bırak külliyeyi dedi ya. Külliye. Dedi önce ilk basamağı şey, ondan sonra ikinci basamak. Külliye. Geldim tabii erken geldim heyecanlıyım. Genciz tabii o zaman ses de daha şey.
İlk aşırı okudum. Muhammed Cemia, bizim baş imam, müdür. Dedi bizim başkan dedim sefir dedi. Seni ofisinde istiyor dedi, Kur'an'ını dinlemiş dedi. Görev teklif etti. Sefir geldi, ofisine gittik. Kalktı ya. Bu cami dedi Türkiye'nin katkısı var. Bu caminin halılarını, minberini, mihrabını Türkiye devleti dedi karşıladı. Dedim ya burada görev yapacağım da dedim vize biz hallederiz dedi. Başladım.
Assalamu alaikum, Sheikh.
Yes. Aleyküm selam ve rahmetullahi.
How are you doing? How are you doing?
Yes, Dr. Ömer.
Alhamdulillah, Alhamdulillah. I have a good news.
Okay.
There's a sister in the Musalla who is waiting to become a Muslim.
Okay. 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 Okay.
She wants to accept Islam.
Okay.
Will you have a minute of two?
Yes, let's do it. Let's do it.
Yeah. You want to do it?
Yes.
Yeah, she's waiting there.
Yes. Let's be. Bir bayan var, Müslüman olmak istiyor. Mescide gideceğiz.
Okay, would you like to repeat after me now in Arabic?
Yeah.
Say, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Welcome.
Congratulations.
Welcome.
Welcome to Islam.
Welcome. May Allah keep you always happy and smiling like that.
Thank you.
Thank you so much.
Orada 8 sene Ezher'den sonra ikinci bir Ezher gibi bir yüzlerce kitap araştırma şey oldu. Research yapma imkanım oldu. İşte 8 sene orada kaldı. İşte Green Card'ı geldi. Texas El Paso Islamic Center aradı beni. Dedi biz seni istiyoruz dedi. Duydu filan. El Paso, Juarez karşıda. Juarez ne biliyor musun? Her Tonya'dan fena. Trabzon'da Tonya'da adam vurulurdu derler diye orada daha fena. Ne oraya taşındık. Bir canım sıkıldı, bir canım bunaldı. Bir sene zor sabrettim orada. Onun 6 saat kuzeyinde Lubbock Islamic Center var. Onlar aradı, Suriyeli çoğu. Ya biz seni imam arıyoruz, gel bize filan. Git, ya her isteyene gidilir mi kardeşim ya? Oraya taşındım. Sonra bakıyorsun o istiyor seni, o istiyor, o istiyor. O zamanlar çok camiler istiyordu beni ya. Şimdi kimse istemiyor zavallı. 58 yaşında kim ne yapsın beni? Turşuyu mu kuracak?
Hemen öyle taşındım. Yalnızdım tabii. Bekar. Çocuklar o sene geliyorlar. 2008. Ben mecburi alamadım onları. Green Card'ı yoktu bende. Geç alabildik aileyi. Labak'ta 4 ay görev yaptım. Islamic Center of Miami Gardens <laughs> bana teklif etti. Taşındım oraya. 3 sene kaldım orada. Arkadaşımız, ya hocam dedi seni Rochester'a alalım. Islamic Center of Rochester imam arıyor. Dedim Rochester <laughs> neresi? Bana öyle bir övüyor ki. Aynı hocam senin o Trabzon gibi. Halbuki alakası yok. Dümdüz yer. Orada da 6 sene kaldım ama. Burası davet etti beni. 3 kere geldim ben buraya. Burası hakikaten çok aktif. Burada dolu dolu geçiyor. Bu geçtiğimiz Ramazan. Son 10 günü ben ne yapıyorum yıllarca? Tesbih namazı. Her 2 günde bir teravihden sonra kıldım. Yani 5 tane tesbih namazı kıldırdım. Tesbih namazını kıldırdım. Şöyle bir şey aklıma geldi. Hepimiz tembeliz dedim. Şimdi bunlar ağır ağır yemişler iftarı. Gidip yatacaklar dedim. Evet dedim. Selam verdim. Brothers, stay. You are not leaving. We have to complete 200 push-ups before we leave the masjid. Öyle 10-20 yok. 200 push-up ama aynı anda değil. Ben aynı anda 50 normalde yapıyorum. 50, 60, bazı 70, bazen 80. Meğer bizim Trish, bu çekim yapan bizim, uyanık. Orada görmezler de çıkmış balkonlara hızlı. Yukarıdan beni öyle bir almış ki hatta onun aldığı orijinal videolar hep bende var. Ve göndermiş. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 10 milyon, 20 milyon, galiba 30 milyon en son bana biri dedi 30 milyon kişi izlemiş. Biz bu koşunun şeyini yaptık. Koşunun reklamını ta bir ay önceden yaptık. Onun da videosunu şey yaptık. Onu da birkaç milyon kişi izlemiş. Millet diyor ki en komik videoların arasına da paylaşmışlar onu <laughs> diyor. Türkiye'de yapsan döverler adamı değil mi? Yapamazsın Türkiye'de ya. Şu andaki aklım olsa gelmezdim derim. Şimdi belki de Karadeniz bir küçük ilçesinde müftü, belki yaşlandım, daha rahat, sakin bir hayat istiyorum diye olabilir mi bilmiyorum. Ben deli miydim? Ben nasıl, hangi akla hizmet ettim de geldim diyorum ya.
Yani gençlik biraz delilik de var ha gençlerde. Fazla düşünmüyorsun. Macerayı çok seviyor gençler. Ama ben gideceğim Amerika'ya, işte bir Türk Müslüman kültürünü, İslam kültürünü ben gideceğim, orada praktis yapacağım, uygulayacağım. Ticaret yapacağım, eğitim göreceğim. Tabii ki geleceksin. Utlubul ilme velev bissin. Çin'de de olsa ilmi arayın, gelsin. Müslümanlar çoğalsın burada elbette. Ama ben şu anda ben genç olsam gelmem diyorum yani. Türkiye'de şimdi gelmeseydi ne olacaktı? Büyük bir ihtimalle bir yerde bir müftü olurduk. Ben biraz serbestliği seviyorum ya. Gezmeyi, tozmayı. Burada görev yaptığım zaman çok acayip bir saadet, keyif, zevk alıyorum. Çok mutlu oluyorum. Nasıl ki? Müftü bana benim hutbemi göndermiyor. Hutbem gelecek. Ben o hutbeyi okuyacağım. Düşünebiliyorsun, ben bu hutbeden başka hutbe veremiyorum. Bu ne büyük bir esaret ya. Nerede benim saygınlığım ya? Ben köle miyim ya? Ben niye kendim hazırlayamayacağım? Benden daha iyi kim bilir beni bu Baltimore'daki Müslümanların ihtiyacını? Bunları benden daha iyi Diyanet oradan bilemez Ankara'dan, değil mi? Baltimore'dayız. Bu işi yapıyorsam bunun en güzeli, en güzel şekli nasıl eda edilir onu yapmak istiyorum. Türkiye'de yalnız kalmanın şeyi var ya, yılların verdiği şey. İşte Belçika'ya gidemedim. Buraya geldim, bari burada kalayım dedim. Bir de ne oldu biliyor musunuz? Bilinçaltı. Altında şöyle bir şey var. Babam beni Belçika'ya almadı ama elhamdülillah beni Amerika'ya götürenler oldu. Yakında bir 4 yılda kontrat imzalayacağız. Herhalde bu son 4 yıl olacak nasip olursa. 62 yaş eğer sağsak tabii. Dönmeyi düşünüyorum. Trabzon beni bekliyor. Zaten ömür bitti ya. 60 dedim mi iş bitti.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.